Gelin evde kaldığımız bu tecrit günlerini, bu vakitleri değerlendirelim. Hem kendimiz hem de aile fertlerimiz için fırsata çevirelim. Neler yapabiliriz? Öncelikle günümüzü programlayalım. Ev ortamında işimizi yapmaya mesleğimiz uygun ise evde çalışarak, yani home office olarak normal işte çalışıyor gibi işimize devam edebiliriz. Mesleği buna müsait olmayan kişiler ise uygun bir zaman tanzimi ile günlük bir plan program yapabilir ama kesinlikle ev halkının düzenini bozmayıp ayak bağı olmadan. İlk önce bu zamana kadar yapmaya fırsat bulamadığımız evde bizi bekleyen ev işlerini halledebiliriz. Ailemiz ile hasbihal ederek onların duygu ve düşüncelerini tekrar dinleyip aile içi etkili iletişimi geliştirip sevgi ve muhabbete taze bir canlılık kazandırabiliriz. Kişisel hobi tarzında uğraşılarımız var ise çiçek bakımı, günlük tutma, resim yapma, elektronik devre uğraşılarımız gibi bugünler onlarla tekrar uğraşmak için bir fırsat olabilir. Bu süre içinde gereksiz kilo almamak için harcadığımız kalori kadar gıda almalı, duygusal değil kontrollü beslenmeye çalışmalıyız. Ayrıca beden sağlığımız için evde hareketsiz kalmama adına var ise koşu bandımızda yürüyerek ya da evde yapılabilecek diğer spor hareketlerini uygulayabiliriz. Ruh sağlığımız için ise bugünlerde sosyal medyayı gerekmedikçe izlemeyip ya da kontrollü takip ederek özellikle koronavirüs vaka haberlerinden uzak kalabiliriz. Bunun yerine sakinleştiren, mutlu eden, pozitif enerji ile bize ve çevremize ümit veren, huzur verip neşe yayan, hoşlandığımız söyleşi ya da müzikleri dinleyebilir veya mesleğimizle ilgili olsun ya da olmasın bize artı değer katan kaynakları gözden geçirme, kişisel gelişimimiz ile ilgili kitapları okuyup ilginç videoları seyredebiliriz. Diğer taraftan telefon listemizde olduğu halde bir türlü aramaya fırsat bulamadığımız, hatta ihmal ettiğimiz değerli akraba ve arkadaşlarımızı bu vesile ile arayıp hal ve hatırını sorarak hem onların gönüllerini hoşnut edip hem de biz mutlu olabiliriz.